Evet sevgili dostlar, sezonu açtık. İnşallah bugün tekim. Sevgili kankam, dostum Erol abim kalp krizi geçirdi. Rabbimden ona bolca şifalar diliyorum. İnşallah krizi atlattı. Yine sahalara dönecek. Sizlerin de dualarını bekliyoruz inşallah. Dualarınızı bizlerden eksik etmeyin. Tekrar sevgili abime Allah'tan şifa diliyorum inşallah Şafi ismiyle. Evet. Sülnes kullanıyoruz. Evet sevgili dostlar, iki tane olta attık. Bir tanesi kabuklu sülnes, diğeri sarma sülnes. Kabuksuz, kabuğunu çıkardıktan sonra sarıyoruz. Bu harami balıkların çok olduğu zamanlarda yemlerinizi kabukluk kullanmayı tavsiye ediyoruz. Bol bol yem değiştirmemek için. Evet, sonuçtan da inşallah haber vereceğiz. Neler oluyor, neler bitiyor. Şu anda saat 3.30-4 civarı. İnşallah ikindi namazından sonra, yani saat 5.30-6 gibi de istavrit, çaparıyla istavrit deneyeceğiz. Onun sonucunda sizlerle paylaşacağız. Hadi inşallah iyi görüntüler paylaşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet sevgili dostlar, maalesef daha henüz bir işlem olmadı. Tık yok. Hava güzel. Ortam şahane. Balık yok, yoktur bahane. Evet sevgili dostlar, Mera'da son zamanlarda istavrit zamanı yaklaştı diye bir istavrit denemesi yapayım dedim. Tek başıma olduğum için biraz şey çekmek zor oluyor tabi. Maalesef kayıkları görüyorsunuz.
Çok uzaktalar. Yani ben de denedim, hiçbir tane vuruş dahi almadık. Gördüğünüz gibi kayıklar çok uzakta. Biraz daha zamanı var herhalde. Ama yine ben böyle farklı farklı meraları ara sıra böyle deneyip siz sevgili dostlara aktarmaya çalışacağım. Evet sevgili dostlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bol trofeli avlar diliyorum sizlere. Yani yalan olmasın, nereden baksan bir 800-900 metre var kayıkların avlandığı bölge. Yani bu tarafa gelmesine epey zaman var herhalde.